Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu güzel sırt çantamızın yapımına geçelim. Çalışmamıza geçmeden önce ipim koton makrome 3 mm kalınlığında, tığım 3,5 numara. Siz elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre yarım numara arttırıp eksiltebilirsiniz. Deri tabanın üzerine çalışacağız arkadaşlar. Şimdi önce bir tabanımızı saralım. Ondan sonra ilmeklerimizi çekelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane ilmek hazırlıyorum. Tabanımın herhangi bir noktasından giriyorum. Şöyle ilmeği tığıma taktım. Bakın buradan çektim. Tığımı sokuyorum, ipi alıp bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın buradan tığımı sokuyorum. İpimi aldım, geçirdim. Bakın üzerinde dikiş gibi ilmekler oluşuyor. Bu şekilde yaparsak tabanımızı, görüntümüz çok daha güzel ve sağlam oluyor tabanımız. Buradan her noktaya girerek bu şekilde tabanımızı saracağız. Köşelerde de her yerde bir kez çekeceğiz arkadaşlar bunu. Bakın böyle. Son bir defa daha göstereyim. Tığımı sokuyorum. Alttan ipimi alıyorum. Bakın içinden geçiriyorum. Tığımı sokuyorum. İpimi alıp alttan buradaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde tüm boşlukları çekerek buraya kadar gelelim. Bakın arkadaşlar döndüm. Son ilmeğe geldim. Şöyle ilmeğimi aldım. Şunun içine tığımı sokuyorum önündeki ilmeğe. Oradan ipimi geçiriyorum. İpimi şöyle yukarıya doğru çektim. Buradan önümdeki ilk boşluğa sık iğne yapıyorum. Bir tane yaptım. Buraya iki tane yapacağım arkadaşlar.
Aynı noktaya iki tane. Bunların içinden batıyorum. Bakın deliklere dışından değil içinden batıyoruz. Birbirine bağlanıyor. Arkadaki ipimizi de yürütelim arkadaşlar. Bir tane, diğerine iki tane batacağım. 1, 2, yine bir tane buraya, diğerine iki tane. Bir iki tane bir tek batıyorum arkadaşlar. Şimdi tek battım. Şimdi bakın şu köşedeki 3 tane olan şu köşede dönen bölüme üçer tane batacağım. Bakın aynı noktaya 3 tane batıyorum. Yine bu noktaya da 3 tane. İlk sırada biraz zorlanabiliriz tabii ki arkadaşlar. Ama daha sonra rahatlayacak işimiz. 2 tane 3 yaptım. Şöyle buraya da bu köşeye de bir 3 tane batalım. Evet. Şimdi tek batıyorum. Çift batıyorum. Yine tek. Yine çift buraya. Buraya tek battım. Şimdi bu 3 taneye üçlü batacağım arkadaşlar. Köşeleri, köşedeki 3 noktaya üçlü, diğerlerini bir tek bir çift batarak buraya kadar yapıp gelelim arkadaşlar.
Sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi önümdeki ilk ilmeğe şöyle ilmek kaydırma yaptım. Bakın tabanım gayet güzel sarıldı. Şöyle birleşti. Bakın köşeleri 3 kez yaptık. Diğerlerini 1 2 1 2 o şekilde yaparak tabanımızı sardık. Şimdi önümdeki ilk ilmeğe bakın. Şöyle arkasındakiyle birlikte sık iğne yapıyorum. Şöyle batmıyorum arkadaşlar. Tek kanadına batarak arkasındakini de aldırıyorum. Bakın bu şekilde giriyorum. Böyle tamamen etrafını dönelim bir sıra. Bu bizim tabanımızın güzelce dönmesini sağlayacak. Bu şekilde yaparak arkadaşlar şöyle sonuna kadar gelelim. Evet, etrafını bir sıra sık iğnemi döndüm. Birleşme noktama geldim. Şöyle ilmek kaydırarak yine birleştirdim. Şimdi burada arkadaşlar ipimi şöyle çekiyorum. Bir sıra trabzan yapacağız. Normal ilmeklerimize batarak. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. İlmeklerimize normal batarak ikili trabzan yapalım. Bakın. Birkaç sıra daha öreyim. Tüm ilmeklerin üzerine ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde örerek arkadaşlar tüm etrafını dönüp bu noktaya gelelim. Orada buluşalım. Başlama noktama geldim. Yine buradan ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, tabanımız bu şekilde dönmüş oldu. Daha da ördükçe dönecek. Bakın kasma yapmadı. Potluk yapmadı. Gayet güzel oluştu tabanımız. Burada da şöyle birleşme noktamızı yaptık. Şimdi örneğimize geçeceğiz.